Postmodern darbenin ardından tam on sekiz yıl geçti.
yirmi sekiz Şubat darbesinin yıl dönümü nedeniyle bir basın açıklaması yapan Saadet Partililer hem dönemin yöneticilerini hem de bugünkü iktidarı hedef aldı. Partililer Erbakan'ın sözleriyle seslendikleri Adalet Partili vekillere sizi gidi palyaçolar sizi dedi.
Arkadan bıçaklayarak giden ve bugün hocanın yolundayız diye açıklama yapan AK Parti milletvekillerine Erbakan hocamızın bir sözünü söylemek istiyoruz. Sizi gidi palyaçolar sizi diyerek hitap etmişti merhum lider Necmettin Erbakan.
Saadet Partiler Kadı Camii önünde toplanarak basın açıklaması yaptı. yirmi sekiz Şubat nedeniyle yapılan basın açıklamasını Saadet Partisi Gençlik Kolları Başkan Yardımcısı Muhammed Emin Kaya dile getirdi.
yirmi sekiz Şubat, Şubat darbesiyle gerçek anlamda hesaplaşmanın yapılabilmesi için bir, yirmi sekiz Şubat döneminde beceremediniz, artık bırakın, hükümet gitsin, asker daha demokrat diyen Fethullah Gülen'in en ağır bir şekilde cezalandırılması gerekmektedir. Darbeyi yapan, ortak olan ve azmedenler iç ve dış mihrap, mihraplarda hesaba çekilmelidir. Bu darbe sonucu, sonucu işini kaybeden ve maddi manevi yönden mağdur olanların hakları iade edilmelidir. Darbe sonucu kapatılan Refah Partisi'nin tüm hakları ve mal varlığı iade edilerek kayıp trilyon davası iptal ve şimdiye kadar alınan paralar iade edilmelidir. yirmi sekiz Şubat darbesinde açık rolleri olduğu kesin olan, herkesin kabul ettiği dış mihraklardan A B D ve İsrail'le ilişkiler gözden geçirilmelidir.
Saadet Partililer yirmi sekiz Şubat'la hesaplaşma yapılacaksa Erbakan'ın vizyonuna, hedeflerine sahip çıkılmalıdır dediler.